Hoş geldiniz arkadaşlarım. YouTube'uma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yükselin ev yemekleri arkadaşlar. Bugün içli köfte yapacağım size arkadaşlar. Malzememi buraya koydum. Sade düğüyle irmiğimi ıslatacağım. Şimdi kıymamı kavurkana da size göstereceğim can bacılarım. Bakın burada ne var arkadaşlarım. İki bardak ince bak. Düğü var arkadaşlar. İnce bulgur. Buraya iki bardak ince bulgur döktüm. Şurada da irmiğim var arkadaşlar. Biraz da irmik dökeceğim. Bu kadar yeter arkadaşlar bak. Bu da irmiğim arkadaşlarım. Siz neler yapıyorsunuz, ne diyorsunuz can bacılarım, iyi misiniz? Allah'a bin şükür biz de iyiyiz arkadaşlar. Şu kolum ağrıyor, vallahi şu kolum tutmuyor, şöyle sancıyor kolum. Şimdi tuzunu atayım can bacılarım, suyunu kaynattım. Bak. Yarım kaşık böyle tuzunu attım. Bismillahirrahmanirrahim. İki buçuk arkadaşlar, iki buçuk su bardağı kaynattıydım suyumu arkadaşlar, suyumu döktüm. Ağzını kapatacağım can bacılarım. Şişmesini bekleyeceğim.
Böyle on dakika on beş dakika duracak arkadaşlar. Ben içine soğanımı arkaya koyayım. Böyle şişecek. Şurada şişsin can bacılar. Stres çektim şeyine. Yoğuruyorum arkadaşlar. üç kaşık un attım bak içine. iki tane yumurta kırıyorum. Burada biber salçam var arkadaşlar. Toz biber, karabiberim var. Biraz su vereyim elime. Şimdi yoğuracağım bunu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymama salça attım. Normal domates salçası arkadaşlar. Buna da biber salçası. İyice de yoğuracağım şöyle. Şimdiden olmaya başladı arkadaşlar bakın. Daha yoğuracağım bunu iyicene şöyle. Tutacak birbirini. Kıymamı attım arkadaşlar. Bak kavuruyorum kıymamı.
Daha yeni açtım bak, kırmızılar var, daha pişireceğim şöyle. Soğanla kıymamı iyicene kavrulsun. Çiğ çiğ kokmasın canlarım. Şöyle bir kaşık salça atıyorum arkadaşlar içine. Burada baharatlarım var bak arkadaşlar. Bak. Toz biberim var, pul biberim, karabiberim. Onları da döküyorum. Tuzunu biraz attıydım içine. Bakıp böyle açacağım arkadaşlar. Maydanoz da açacağım ama sevmiyor gelinim, atmayacağım maydanoz. Böyle olsun, boş ver. Bir kavurayım şöyle, salçası var kavrulsun canlarım. Şeyimi de yoğuracağım, içeride ısladım. Siz nasılsınız can bacılarım, iyi misiniz? Beni takip edin, videolarımı izleyin arkadaşlarım. Bakın rengine. İyi kavurdum arkadaşlar. Yeter bu bana. Az içeceğim zaten. Çok değil o kadar. Heh. Bunu kavurdum, şimdi soğuyor. Arkadaşlar içli köftemin bak soğanını kıydım arkadaşlar. Burada iki tane büyük kelle soğanım var arkadaşlar. Onu kıydım. Şimdi kavuracağım burada. iki üç kaşık yağ koydum arkadaşlar. Bak şurada kıymam var. Dolabımdan çıkardım. Kıyma arkadaşlar, salça, toz biber, karabiber, pul biber içine atacağım arkadaşlarım. Siz nasılsınız? Ne edip ne işliyorsunuz? İyi misiniz? Allah sağlığınızı versin inşallah arkadaşlar. Benim sağ kolum ağrıyor, omzumdan ağrıyor arkadaşlar. Çok ağrıyor, vallahi çok ağrıyor. Kireçleme vardı kolumda, gene bayağı kireçleme oldu. Biraz tuz atayım şöyle içine. El iş örüyorum arkadaşlar, bayağı ondan mı ağrıyor, ne diyor, kopuyor kolum. Ta şu çiğnim, şu çiğnim kopuyor şurada. Soğanımı kavuracağım arkadaşlarım şöyle. Isınmaya başladı.
Soğanını iyice öldüreceğim arkadaşlar. Kokmasın kıymanın içinde. İyice öldüreceğim soğanını. Yemeğimiz vardı arkadaşlar. Dün kuru fasulye ettiydim. Pilav vardı. Yanına da mantı yapacaktım. Hazır mantı.